Gülüşüyle, bakışıyla, her oynadığı dizi performansıyla sevilen, seçilen güzel oyuncumuz Barış Arduc ve Elçin Sangu çifti. Bu güzel oyuncular Çukur dizisinde, Kiralık Aşk dizisinde, İyi Günde Kötü Günde dizisinde ve birçok tiyatro oyunlarında yer aldılar. Başarılı oyuncularımızı aşık olarak görmek her izleyicinin isteği. Birbirlerine çok yakışan bu uyumlu çifti sizlere takdim ediyoruz. Buyurun izleyin. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın.